Hoş geldiniz. Ben Deniz Cebe. Bugün sizlerle birlikte çocukluk travmalarımızın bizim günlük hayatımızda hangi maddeler halinde etki ettiğiyle ile ilgili sizinle birazcık sohbet etmeye, ufak tefek maddeler vermeye geldim. Ee, çok kısa, çok öz bir video olmasını istiyorum. Bu verdiğim maddeleri kas testinde deneyerek e, kendinize bilinçaltı kalıplarının oluşup oluşmadığını fark edebilirsiniz. Elbette ki videonun sonunda olumlamalar vereceğim. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve T T Healing by Deniz Cebe Instagram hesabıma eklemeyi unutmayın diyerek videoya giriş yapmak istiyorum. Çocukluk travmalarımızın ilk maddelerinden bir tanesi sınır koyamamak. Bunu biraz açmak gerekirse, kendi istemediğin bir şeyi yapmak zorunda kalmak diyebiliriz aslında buna. Şöyle, mesela sen diyorsun ki ben şu dışarı çıkmak istemiyorum ama arkadaşına sınır koyamadığın için, partnerine sınır koyamadığın için, ailenin isteklerine sınır koyamadığın için hep kendini geriye çekme, kendinden fedakarlık yapma ve başkasına sınır koyamamakla başlıyor. En küçük tohum aslında bu. Tabii binlerce kez örnek verebiliriz buna. Hatta sizden şöyle bir şey istiyorum. Bu saydığım maddelerle alakalı ufak tefek yaşanmışlıklarınız varsa, travmalarınız varsa, anılarınız varsa benimle YouTube kanalı yorumumun alt, yorumların altına paylaşırsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Diğer maddelerden bir tanesi toksik ilişkide kalmakta ısrar etmek. Şimdi bu ne demek? E, hepimizin aslında toksik ilişkiden geçtiğimiz belli dönemlerimiz oluyor elbette ki. Ama sen bunun farkında olup ben asla terk edilmek istemiyorum, terk etmek de istemiyorum gibi bir sımsıkı düşünceye tutunup hatta bilinçaltı kalıbına tutunup o ilişkiyi devam ettirebiliyorsun. Şundan örnek vermek istiyorum. Bir danışanım eşiyle alakalı bana geldiğinde dedi ki Deniz hocam, ben bu adamın toksik olduğunun farkındayım. Beni acayip yere çekiyor, vampir gibi enerjimi emiyor. Peki ben bu adamı neden bırakamıyorum? Dedim ki yalnız bir çocuk, yalnız bir çocukluk mu geçirdiniz? Ya da annenizden baba, babanızdan uzak bir çocukluk mu geçirdiniz? Ona bile gerek yok. Annenizin babanızın sevgisini hissedemediniz mi? Ya da kaç kardeştiniz? Bunlar o kadar önemli unsurlar ki. Dedi ki altı kardeşlik, doğulu bir aileden geldim ben. Ve dedi babam bizimle katiyen ilgilenmezdi. Annemiz zaten kendi hayatıyla alakalı devam ediyor. Biz kendi kendimize büyüdük dedi.
Ya tabii ki şartlar bunu gerektiriyorsa insanlar zorunlu kalabiliyor anne baba olarak. Mecbur bu şekilde çocuklarını büyütebiliyor ya da kültürden aldığımız, kendi atalarımızdan satın aldığımız aile şemasını devam ettirebiliyoruz. Ama o çocuk için bu unsur o kadar çok beyinde, e, kırmızı ışık yakıyor ki ben terk edilecek miyim? İşte terk etmek istemiyorum. Bir nevi o toksik ilişkiye de bağımlılık yaratıyorsun belli bir aşamadan sonra. Ve asla toksik ilişkiden ayrılamıyorsun. İşin kötü tarafı da hem bağımlılık yaratmakla birlikte hem de zararlı insanlardan kurtulamıyorsun. Kendini sürekli avutuyorsun. İşte bana aslında bunu yaptı ama bundan dolayı da böyle yaptı. Yani kendine sürekli bir, e, amaç buluyorsun ve o amacı kendine bir güzel yediriyorsun. Bir nevi kılıfın içine giriyorsun ve o toksik ilişkide devam ediyorsun. Evet, bu tam anlamıyla hani terk edilmek diyemeyiz. Tabii ki bunu seanslarımızda, e, özel soru kalıplarımızda, Theta Healing'de, Cinedrin arınma sistemlerinde, koçluk yaparken, biyoenerji yaparken, akses yaparken sizin neye ihtiyacınız var ki? Kısacası hangi alanda çalışırsak çalışalım elbette ki kişilerde spesifik olarak bilinçaltı kalıpları yerleştiği için biz bunları farklı değerlendiriyoruz. Ama şu an genel bir konuşma yapıyorum. Terk edilme endişesini asla bırakamıyor bir çocuk. Zaten terk edilmeyi bırakamadığı için de hayatı boyunca onu terk edecek partnerler buluyor. Hatta öyle bir arkadaş grubu yaratıyor ki kendine, ben terk edileceğim. Eninde sonunda terk edileceğim. Terk edilmesine rağmen arkadaşını affediyor, partnerini affediyor, yeri geliyor ailesini affediyor. Bakın gerçekten çocukluk travmalarımızın o sıfır on dört yaş aralığındaki kök inançlarımızın oluştuğu alanda, hani ailelerimizden ve D N A'larımızdan satın alıp geldiğimiz aşaması farklı bir boyut. O sıfır on dört yaş aralığında bizde oluşan kök inançlarımız, bilinçaltı kalıplarımız her neyse bizim yaşamımızın sonuna kadar devam ediyor. Bunu fark edip değiştirmezsek. Ee, diğer konulardan bir tanesi bağımlılık yaratma. İş olabilir, hayat arkadaşı anlamında olabilir, ya en ufak bir kazak bile olabilir. Yani demek istediğim şey şu: ben bu kazaktan başkasını giymem ya da ben kahve içerim sadece. Esnek olamamak. Esnekten kastım, ay ben her şeyi değiştirip, değiştiririm, kolaylıkla yaşarım, kolaylıkla bunu kendi içime sindiririmden bahsetmiyorum. Bahsetmek istediğim şey şu, böyle hı diye böyle kas katı kesilirsiniz ya, asla kurallarınızdan taviz vermezsiniz. Asla kendi hayatınıza yaklaştırmadan ben zor kadınım, ben zor erkeğim, ben zor elde edilirim deyip öyle bir ilişkinin içine girersiniz ki o toksik ilişkide size bağımlılık yaratır. Bu aşamada Kendinize olumlama yapabilirsiniz ya da seanslara gelebilirsiniz, birlikte çalışabiliriz. Eğer ben seanslara gelemiyorum, Deniz Hanım, işte Deniz Hocam sizinle burada hangi aşamada çalışırız diye bana soracak olursanız videonun sonunda size olumlamalar zaten vereceğim. Fakat yine söylüyorum, olumlamalar sadece halının altına pislikleri süpürmek gibi bir şey. Yani evet, yirmi bir gün boyunca yapınca sizde elbette ki bir değişiklik oluyor. Ama bilinçaltı kalıplarını değiştirip dönüştürmeyi şu şekilde düşünebiliriz. Bir binanın temel taşı bilinçaltı kalıplarımız ve kök inançlarımız. Eğer biz binanın, o gökdelenin temel taşını sağlam yapmazsak ve sürekli oradaki toz toprağı halının altına süpürürsek bizim bilinçaltı kalıplarımız, kök inançlarımız tuğla üstüne, tuğla üstüne, tuğla üstüne koya koya kocaman bir gökdelen oluyor ve o temele inene kadar gerçekten hayatımızda yaşadığımız tekamülün, kötü tekamülün haddi hesabı yok. Kötü tekamül diyorum çünkü aslında bizim için bir ders. Ama bu dersleri de rahat, kolay, mümkün, güvenli bir şekilde geçebilmemiz için elimizde envai çeşit araçlar var. Her neyse, burada e, başka bir videoda bunları tekrar anlatırım sizlere. Diğer maddelerden bir tanesi ise kendinden fedakarlık etmek ve asla kendini önceleyememek. Mesela şöyle örnek verebiliriz. Deli gibi hastasınız, deli gibi yorgunsunuz ama partneriniz sizi dışarı çağırdı. Hemen koşarak gidiyorsunuz. Dur, bir sakin ol, bir sınır çiz kendine. Karşı tarafa bir sınır çiz. Bir sakin ol, derin bir nefes al ve de ki ben değerliyim. Önce benim isteklerim, önce ben, benim sağlığım, benim düşüncelerim, benim hislerim. Ben hastayım, gelemem. Çok görmek istiyorsan buyur gelebilirsin. Ailenle yaşıyorsan, çok görmek istiyorsan beş dakika görüntülü görüşebiliriz. Ama burada demek istediğim şey şu: hastayken, kötü durumdayken, canın sıkkınken, enerjin düşükse, hatta hiçbir sebep olmasına gerek yok. Onunla görüşmek istemiyorsan bile ben gelemiyorum diyebilmelisin. Sınır koy kendine. Tamam mı? Sınır koy. Sen çok değerlisin, mükemmelsin. Kim ne yaşatırsa yaşatsın, önce kendini koyabilmen lazım hayatın tam ortasına, tam merkezine. Evet, dünya belki senin etrafında mı dönüyor? Ay bu ne ego gibi bir şekilde algılanırsa boş ver, algılansın gitsin. Önce de ki ya ne düşünürseniz düşünün, önce benim, ama bu bencillik değil. Şimdi egoyla kendi hayatının merkezine kendini koymanın arasında dağlar kadar fark var. Bunu da farklı bir videoda konuşuruz sizinle. Daha fazla sıkmak istemiyorum. Kısa olsun dedim ama e, konuştukça konuşasım geliyor sizlerle. Beni de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Diyerek diğer bir maddeye geçip hemen bitireceğim videoyu. Diğer maddelerden bir tanesi ise çok önemli arkadaşlar. Anne babaya bağımlı olmak ve devamlı onlardan onay almak. Kendi hayatındaki kararları alamamak, kararsız kalmak. Şimdi bu ne demek oluyor? Eğer sen sürekli anne babadan, ondan bundan, herkesten, çevreden e, onay almaya çalışırsan, kendi kararlarını veremeyip onun arkasında duramazsan, sorumluluk almazsan işte aynı döngünün içinde hamster gibi böyle dönüp dururuz arkadaşlar. Sınır koymamız lazım. Dışarıdan ona ihtiyacını kesmemiz lazım. Önce ben diyebilmemiz lazım. Zor insanları, kötü olayları tolere etmeyi bırakmamız lazım. Canınız yandığında bile o toksik ilişkiyi ben affederim gibi bir düşünceniz olmadan, hayır ben bunu istiyorum, ben bunu affetmek istemiyorum deyip karar verip toksik ilişkiden çıkabilmeniz lazım. Bunlar tabii ki çok basit şeyler. Ee, dediğim gibi daha fazla detayına ineriz bunların farklı farklı videolarda. Şimdi olumlama vermek istiyorum size. Aynanın karşına, karşısına geçiyorsun. Derin bir nefes alıyorsun. İşte böyle. Çok güzel. Kendine şöyle bir sarıl, sarmala. Ben değerli ve yeterliyim. Kendimi çok seviyor, onaylıyor, iyi ki varım diyorum. Sınırlarımı rahat, kolay, mümkün, güvenli bir şekilde koruyabiliyor. Sınırlarımı koyduğumda da insanlar beni rahatlıkla anlıyor, seviyor ve bana teşekkür ediyorlar. Kendimi affediyorum. Kendimi bu zamana kadar hep geride bıraktığım için, başkalarını öncülediğim için kendimi affediyorum. Sadece kendimi ben onaylayabilirim. Benden başka başka bir insan, başka bir ben yok. Önce ben, sonra sen. Seni seviyorum, sana teşekkür ediyorum. İyi ki varsın de kocaman bir sarıl kendine. Sarıldıktan sonra kalbine teşekkür et. Bu zamana kadar senin bu isteklerinin, senin bu kadar acı çektiğinin, senin bu kadar mutsuz olduğunun farkında değildim. Senden özür diliyorum. Sevgili kalbim, seni çok seviyorum. Tekrar bir sarıl kendine. Terk edilmeye gerek ve ihtiyaç kalmadan da yaşamımı sürdürebilirim. Ben kendimi terk etmediğim sürece sevdiklerim zaten yanımdadır. Bu olumlamaları çoğaltabilirsiniz kendinizce veya istediğiniz gibi e, her gün açıp açıp dinleyebilirsiniz. Ve lütfen söylediğim maddelerle alakalı bilinçaltı kalıplarınız veya travmalarınız varsa kas testi videomu yeniden izleyip kendinizde deneyin.
Ve eğer daha da ciddi bir sorun görüyorsanız kendinizde, olumlamalarda rahatlamayı seçmiyorsanız seans seçebilirsiniz, benimle birlikte çalışmayı seçebilirsiniz. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmayı çok isterim. Sizinle sohbet etmeye dediğim gibi bayılıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.